otuz Nisan bin dokuz yüz doksan beşte Kayserispor'a konuk olan Fenerbahçe'miz maçı kazandı. Ancak ayağı kırılan kaleci Engin'i üç aylığına kaybetti. otuz yedinci dakikada Engin'in sakatlandığı pozisyonda hakem penaltıya hükmederken Levent Kurt ev sahibini öne geçirdi.
Vuruşu ve gol. Kayserispor bir, Fenerbahçe sıfır, dakika otuz sekiz.
İlerleyen bölümde Kayserispor'da Mehmet Şen'in kırmızı kart görmesiyle hem sayısal hem de oyun üstünlüğünü eline geçiren ekibimiz Müjdat'ın kafa vuruşuyla skoru dengelerken Aykut'un seksen dokuzda attığı golle galibiyete uzandı.
Maçta kırk sekizinci dakika. Tahir sıyrılıyor Aygün, ortası kafa vuruşu kaptan Müjdat'tan ve Fenerbahçe beraberliği sağlıyor. seksen dokuzuncu dakika ortası içeriye doğru savunmayı aşan top Aykut ve gol. Dakika seksen dokuz, Kayserispor bir, Fenerbahçe iki.
otuz Nisan iki bin dokuzda futbolcumuz Sedat Balkanlı'nın vefatı tüm Türkiye'yi üzüntüye boğdu. Futbolculuğu boyunca centilmenlik bayrağını taşımayı hiç bırakmayan Sedat Balkanlı, bin dokuz yüz doksan yedi yılında yüz binde bir görülen A L S hastalığına yakalandı. Doktorlar tedavisi olmayan bu sinir hastalığıyla en fazla iki yıl yaşayabileceğini söyleseler de Sedat Balkanlı tıpkı futbolculuğunda olduğu gibi hastalığında da mücadeleyi hiç bırakmadı ve Türkiye'de A L S hastalarının seslerini duyuran isim oldu. on iki yıl boyunca bu hastalıkla mücadele ederek hayata tutundu. Sedat Balkanlı'yı rahmet ve sevgiyle anıyoruz.